Sineklerin Tanrısı, İngiliz yazar William Golding'in bin dokuz yüz elli dört yılında yayımlanan romanıdır. Roman, bir grup İngiliz erkek çocuğunun ıssız bir adada mahsur kalmasını ve burada hayatta kalmaya çalışırken medeniyetten uzaklaşmalarını konu alır. Bir nükleer savaş sırasında, bir grup İngiliz çocuğu uçakla güvenli bir yere tahliye edilirken, uçakları bir ada yakınında kaza yapar ve çocuklar ıssız bir adada mahsur kalır. Yetişkinlerin olmadığı bu ortamda, çocuklar kendi başlarına hayatta kalmak zorunda kalırlar. Başlangıçta Ralph adındaki bir çocuk, diğer çocukları organize eder ve çocuklar tarafından lider olarak seçilir. Ralph, adada medeniyeti devam ettirmek ve kurtarılma şanslarını artırmak için bir dizi kural koyar. En önemli hedeflerinin adadan kurtulmak için bir sinyal ateşi yakmak olduğuna karar verir, bunun üzerine ateşin sürekli yanmasını sağlarlar. Böylece bir gemi onları görebilecektir. Ralph, adada düzeni sağlamaya çalışırken, Piggy adındaki akıllı ve zeki çocuk ona yardım eder. Piggy, bilgi ve mantıkla hareket eder. Ancak diğer çocuklar, Piggy'nin kilolu ve gözlüklü olması nedeniyle onunla sürekli alay ederler. Bir süre düzenli bir toplum oluşturmaya çalışsalar da, zamanla olaylar kötüleşmeye başlar. Jack adında başka bir çocuk, güç kazanma arzusuyla Ralph'in otoritesine karşı çıkmaya başlar. Jack, bir grup çocuğu kendi tarafına çekerek bir avcı grubu oluşturur. Bu grup, zamanla ada hayatının heyecanına kapılarak vahşileşirler ve gruptan koparlar. Jack'in liderliğindeki çocuklar, adanın güneyine yerleşir ve hayatta kalmaktan çok, avcılıkla ve vahşilikle meşgul olmaya başlarlar. Sürekli yanması için karar verilen ateşi önemsememeye başlarlar. Adada zaman ilerledikçe, çocukların korkuları artar, çünkü bir canavarın adada dolaştığını düşünmeye başlarlar. Bu korku, onların davranışlarını etkiler ve içlerinde yatan ilkel güdüler yüzeye çıkar. Canavar olarak adlandırdıkları şey, aslında kendi içlerindeki korku ve barbarlıktır. Bu sembolik unsur, çocukların doğaya ve birbirlerine karşı davranışlarının giderek daha acımasız hale gelmesine neden olur. Bir gece, bir şenlik ateşi etrafında dans ederlerken ve canavar korkusunun doruğa ulaştığı bir anda Simon, dağdaki ölü paraşütçünün gerçek canavar olmadığını, sadece bir insan cesedi olduğunu keşfeder ve bu gerçeği diğer çocuklara söylemek için koşarak onların kampına gelir. Ancak, çocuklar o sırada vahşi bir ritüel içerisindedir ve Simon'un çıkagelmesiyle onu bir canavar zannedip vahşice saldırırlar. Jack ve diğer çocuklar, Simon'u fark edemeden sopalarla ve elleriyle ona saldırır. Onu döverek öldürürler. Bu trajik olay, çocukların vahşetinin ve medeniyetin tamamen çöktüğünün önemli bir göstergesidir. Simon'un ölümü, romandaki masumiyetin kayboluşunu ve içsel kötülüğün baskın hale gelmesini sembolize eder. Bu arada, Piggy'nin gözlüğü, ateşi yakmak için kullanılan önemli bir araçtır. Ancak Jack ve grubundaki çocuklar gözlüğü çalarak Piggy'yi savunmasız bırakmışlardır. Ralph ve Piggy, Jack ve grubunun çaldığı Piggy'nin gözlüğünü geri almak için kayalıkların bulunduğu bölgeye giderler. Piggy, mantığı ve düzeni temsil eden bir konuşma yaparken Roger, yukarıdan büyük bir kaya parçasını Piggy'nin üzerine iter. Piggy, kayanın çarpması sonucunda uçurumdan düşerek ölür.
Bedeni kayalıklara çarparak denize savrulur.
Bu olay, adadaki kaosun doruk noktasını temsil eder ve artık tamamen medeniyetin çöktüğünü gösterir. Sonunda Jack ve grubundakiler, tamamen Ralph'e karşı çıkarak adadaki düzeni yıkarlar.
Jack'in grubu Ralph'ı da avlamaya başlar.
Adanın tamamını ateşe verirler ve Ralph'i yakalamak üzerelerken, bir donanma subayı adaya gelir ve çocukları kurtarır. Ancak bu kurtuluş, çocukların masumiyetini geri getirmez. Adada yaşanan vahşet, insan doğasının karanlık yüzünü gözler önüne serer. Subay, çocukların vahşiliğine ve barbarlığına şaşırır. Medeniyete dönüşle birlikte, Ralph gözyaşlarına boğulur. Çocuklar masumiyetlerini kaybetmiş ve bir araya geldikleri bu kısa süre zarfında insan doğasının karanlık yönleriyle yüzleşmişlerdir. Sineklerin Tanrısı, insan doğasındaki kötülük, medeniyetin ince çizgisi ve toplumsal düzenin çöküşü gibi temaları işler. Çocuklar, adada yalnız kaldıklarında içlerindeki ilkel ve vahşi dürtülere kapılarak, bir nevi toplumun simgesel bir mikrokozmosunu yaratırlar. Roman, çocuklar aracılığıyla insan doğasındaki karanlık yönlerin ve medeniyetin yok olduğunda ortaya çıkan vahşetin nasıl yıkıcı olabileceğini gösterir. İnsanın içindeki karanlık tarafın ne kadar kolay ortaya çıkabileceğini ve medeniyetin ne kadar kırılgan olduğunu etkileyici bir dille anlatır. Özellikle Jack ve Ralph arasındaki güç mücadelesi, insan toplumlarında otorite ve kaos arasındaki ince çizgiyi sembolize eder.